Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü dersimizde on birinci sınıf konusu olan atış e, konusuyla alakalı e, kısa bir soru çözümü yapacağız. Konu tekrarı amaçlı. E, şimdi ilk sorumuzdan başlamadan önce şimdi genel olarak birkaç formülümüzden ifade edelim. Aslında üç tane formül vardır ve üç tane formül üzerinden dönmektedir bu konu. Birincisini yazacak olursak son hız eşittir ilk hız artı ya da eksi g çarpı t ya da h eşittir ilk hız çarpı t artı ya da eksi bir bölü iki gt karedir ya da son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi artı eksi iki g h'tır diyoruz. Yani burada ne ifade etmek istiyoruz? Artı ise hızlanan hareket, eksi ise yavaşlayan hareket. Eğer ilk hızı varsa yazarsınız, ilk hızı yoksa yazmazsınız. G dediğimiz yer çekimi ivmesi, H dediğimizde bırakıldığı yükseklik olarak ifade edilir. Şu üçüncü formülümüz eğer zamanla alakalı bir bilgi verilmediyse bu kullanılır. Zamansız hız formülü olarak ifade edilir. Aklınızda bulunsun. Yani genel olarak bu atışlar konusu tamamen bu formüllerden türetilmiş ifadelerdir diyelim. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi sürtünmesiz ortamda H bir yüksekliğinden düşey yukarı atılan bir cisim H kadar yüksekliğe çıkıp yere atıldıktan beş saniye sonra düşüyor. Buna göre diyor ki hız zaman grafiğindeki verildiğine göre H bölü H bir nedir diyor. Şimdi öncelikle pozitif bir hızla yukarıya doğru atılıp iki saniyede maksimum yüksekliğe geliyor. Çünkü nereden anladık? Çünkü iki saniye sonra hızını ne yapıyor? Sıfır yapıyor. Daha sonra da maksimum yüksekliğe geldikten iki ile beş arası yani üç saniye. üç saniyede de ne yapıyor? Aşağı iniyor. Yani yukarıya çıkma süresi iki iken aşağı inme süresi üç saniye olduğuna göre bulunduğu yükseklikten daha alçak bir yere düşüyor. Yani H bir yüksekliğinden bırakılan bir cisim şu şekilde V bir hızıyla ne yapıyor? Belirli bir yüksekliğe çıkıyor. Belirli bir yüksekliğe çıktıktan sonra yere düşerken de şöyle yer diye kabul edelim. V iki hızıyla da düşüyor. Şimdi kaç saniyede yukarıya çıkıyor? Verilmiş bilgiler iki saniyede, üç saniyede de aşağı iniyor. Şimdi şu şekilde aynı hizaya geldiğinde yine V bir hızı olacak. Kaç saniyede inmesi lazım? iki saniyede. Totalde ne kadar sürüyor yere düşme süresi? üç saniye olduğuna göre burayı alması gerektiği süre ne kadardır? bir saniyedir. Şimdi burası h kadar. Yerden yüksekliği de maksimum yüksekliğinden değeri de e, h kadardır. Şimdi öncelikle h değerini yazabiliriz. Şimdi maksimum yükseklikte hızımız sıfırdı. Yani buradan kaç saniyede yere düşeceğim? üç saniyede. Hatırlayın.
Zaman şey e, ilk hızımız olmadığına göre H bulurken bir bölü iki G T kareydi. Yani H dediğimiz bir bölü iki, G yerine on yazıyoruz. E, T dediğimizde üç saniye, yani üçün karesinden de kaç yapacaktır? kırk beş metredir. Şimdi H bir dediğimiz büyüklük ise H bir dediğimiz büyüklük. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki saniyede yukarı çıkıyorsak eğer her saniyede hızımızı onar onar azaltacağız. Yani her saniyede hızımızı aşağı inerken de onar onar arttıracağız. iki saniyede hızımızı kaç yaparız? yirmi metre bölü saniye. İlk hızı bilinen cismin bir saniyedeki aldığı yükseklik. Yani H bir eşittir ilk hız çarpı T eksi özür artı bir bölü iki G T kare. Niye artı dedik? Aşağı doğru hızlanan hareket yapıyoruz. İlk hızımız yirmi. Kaç saniyede buradan buraya alıyoruz? bir saniyede. Artı bir bölü iki on çarpı birin karesi. Buradan da kaç geliyor? yirmi beş metre geliyor. Şimdi bunun da kısa yöntemi de var. Onu da gösterelim. Şimdi iki saniyede bu yolu alıyoruz. iki saniyede hatırlayın. İlk hızı sıfır ise beş, on beş. Daha sonra bir saniyede de ne kadar yol almamız lazım? yirmi beş. Yani H dediğimiz beş, on beş, yirmi beşten kırk beş. H bir dediğimiz ise şu yükseklik, yani yirmi beştir diyoruz. H bölü H bir ifadesi de kırk beş bölü yirmi beşten ne olacaktır? dokuz bölü beş yani Adana'dır diyoruz. Devam edelim. İkinci soruya bakalım. Şimdi ikinci soruda da yatay atış. Şimdi bakalım yirmi metre bölü saniyeden K noktasından atılan cisim L noktasından V hızıyla aynı anda atılan cisim O noktasında çarpışıyorlar. Buna göre L noktasından atılan cismin V hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Şimdi K'dan atılanla L'den atılan O noktasında aynı anda karşılaşıyorlarsa o zaman oraya gelme süreleri aynı. Şimdi burada bilmemiz gereken neydi yatay atışta? Yataydaki hızımız hep sabit. Sabit olduğu için de yatayda aldığı yol sabit hızlı hareketten bulunuyordu. Yani O noktasında karşılaşıyorsak bizim burada aldığımız toplam yol ne kadar yatayda? altmış metre. Yataydaki hızımızı yataydaki yolumuz alırdı ve sabit hızlı hareketti. Yani x eşittir v çarpı t. Yani altmış eşittir hızımız yirmi çarpı t'den kaç saniyede oraya varıyormuşuz? üç saniyede. E, üç saniyede buraya vardığımıza göre o zaman bizim önce bir şuraya H bir diyelim. Burada düşeyde aldığımız yol. Hatırlayın, yatay atışta düşeyde alınan yol serbest düşmeyle yapılıyordu. Yani düşeydeki ilk, ilk hızı sıfırdı. İlk hızı sıfırken, ilk hızı sıfırken aldığı yolu bulurken de h eşittir İlk hızı sıfır olduğu için bir bölü iki g t kare. Yani g'nin yerine on yazarsak da beş t kare formülü buradan geliyordu. H bir eşittir bir bölü iki g dediğimiz değer on.
Yüksekliğimiz, e, süremiz de kaç saniyede? üç saniye. O zaman üçün karesinden kaç gelecektir? kırk beş metredir. Şimdi burası kırk beş metre olduğuna göre şöyle yazalım kırk beş metre diye. Tamamı yüz yirmi metreydi ya. Yani buraya ne kalmış oldu? yetmiş beş metre kaldı. Şimdi yetmiş beş metrelik yolu V bir hızındaki L noktasına atılan cisim O noktasına gelecek ve kaç saniyede? üç saniyede. üç saniye diye gösterelim. Şimdi burada ise ne kullanabiliriz? İlk hızı belli. Yukarıya doğru hareket eden cisimlerde ne yapıyordu? Hızı azalıyordu. Yani formülümüz, şuraya da H iki diyelim. H iki eşittir İlk hız çarpı T eksi yavaşladığımız için bir bölü iki G T kare. yetmiş beş metre yol alacağız. İlk, ilk hızımız V kaç saniyede alacağız? üç. bir bölü iki on çarpı üçün karesi. Şimdi burası kırk beş yapacak. kırk beşi diğer tarafa atarsak yüz yirmi eşittir üç V'den atılan hızının kaç olması lazımmış? kırk metre bölü saniye. Evet, gelelim üçüncü soruya. O noktasından V hızıyla yatay olarak atılan bir cisim üçüncü ve beşinci saniyede yerden yüksekliği eşittir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi üçüncü, üçüncü ve üçüncü ve beşinci saniyede yerden yükseklikleri aynıysa, yani şöyle bir yerden yüksekliği var. Şöyle bir noktaya geldi, yerden yüksekliği de aynı olacakmış. üç saniyede buradan totalde atıldıktan sonra da beş saniyede yerden yüksekliği aynı. Hatırlayalım. Şimdi bu noktadan tepe noktasına gelme süresiyle bu noktadan diğer bu noktaya gelme süresinin aynı olması lazım. Yani burası da iki saniye olduğuna göre bir saniye burası, bir saniyede burası olması gerekiyor. E burayı üç saniyede alıyorsa e burayı da ne yapması lazım? üç saniyede alması lazım. Yani totalde havada kalma süresi sekiz saniye. O zaman birinci şık doğru. Maksimum yüksekliği nedir diyor? seksen metredir diyor. Şimdi bunun da hadi formül üzerinden yapalım. Sonra da kısa yöntemle yazarız. H max eşittir V Y'nin karesi bölü iki G'dir. V Y dediğimizde atıldığımız hızın düşey bileşeni. Şimdi dört saniyede yukarıya çıkıp hızını sıfır yapıyorsa eğer, yani neydi formülümüz? Son hız eşittir İlk hızımız V Y eksi G çarpı T. Son hızı sıfır. O zaman ilk hızı V Y eşittir. Kaç saniyede yukarı çıkıyordu? dört saniyede. O zaman atıldığımız hızımızla, düşeydeki hızımızla kırk metre bölü saniye. O zaman yazalım. kırkın karesi bölü iki çarpı on. Yani bin altı yüz bölü yirmiden sadeleştirirsek de ne kadar yükseklik olacakmış?
seksen metre. Bu da doğrudur. Ha, bunu kısa yöntemden nasıl yapabiliriz gençler? Neydi? dört saniyede yukarı çıkıyorsak beş, on beş, yirmi beş, otuz beşten totalde yine seksen metre çıkacaktır. Şimdi menzildeki uzaklığı e, nedir diyor? iki yüz kırktır diyor. Şimdi menzildeki uzaklığımızda düşeydeki hızımızın kırk olduğunu biliyoruz. O zaman yataydaki hızımız da üç, dört, beşten ne olması lazım? otuz metre bölü saniye. Hatırlayın. O zaman hatırlayın, eğik atışta, yatay atışta da yataydaki hızımız hep yataydaki yolu alıyor ve sabit hızla hareketli. Yani x eşittir Vx çarpı t dersek eğer, yani x eşittir Vx'imizin otuz olduğunu bulduk. Havada kalma süresinde sekiz saniye olduğunu biliyoruz. O zaman yatayda aldığımız yol iki yüz kırk metredir. Yani üçüncü şıkta, üçüncü yargıda doğrudur. Cevabımız Edirne'dir dedik. Evet, devam edelim. Dördüncü soruda da şöyle bir küçültelim. Dördüncü soruda da ne istemiş? Aynı maddeden yapılmış. Hadi hemen şöyle öz kütleleri aynı diye ifade edelim. X ve Y cisimlerinin viskozite katsayısının sabit olduğu bir ortamda aynı yükseklikten şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Cisimlerin limit hızları V X, V Y. Şimdi limit hız neydi? Önce onu hatırlayalım. Sürtünmeli, yani hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda limit hıza ulaşmak demek cismin ağırlığının hava direncine eşit olduğu durumdu. Ağırlık dediğimiz neydi? M G. Hava direnci de K çarpı, yani viskozite katsayısı çarpı A dediğimiz o hareket doğrultusundaki yüzey alanı çarpı hızı. İşte bu hızda, bu hızda ağırlık hava direncine eşit olduğu andaki hıza da biz zaten limit hız diyorduk. Şimdi buna göre limit hızı sormuş. Şimdi öncelikle cisimlerin kütleleri hakkında yorum yapalım. Daha sonra yüzey alanları hakkında yorum yapalım. Ondan sonra da yerleştirelim. Şimdi kütle dediğimiz değer M X D çarpı V X diyeceğiz. Öz kütle çarpı hacim. Şimdi öz kütlesi ikisinin de aynı olduğuna göre bunlara D dedik. Hacmini nasıl bulacağız birinci için? Ee, karenin kare görünüyor. R, R, R'den R küp. Şimdi Y'ninkine baktığımız zaman da öz kütlesi de hacmi de pi çarpı taban alanı çarpı pi r kare. Yüksekliğimiz de iki R. Bunda düzenleme yaparsak burası pi dersek yani üç, iki ile çarparsak altı. altı D çarpı R küpten. Yani ben buraya M dersem buranın da ne olması lazım? altı M olması lazım. Şimdi gelelim kesit alanına, A X diyelim buraya. A X dersek R çarpı R'den R kare. Buraya da A Y diyelim. Ne olacak? Taban alanı pi çarpı R kare, yani üç R kare oldu. Şimdi tek tek yazalım. X için yazıyoruz. Kütlesi ne kadar? M çarpı G. K çarpı kesit alanı ne kadar? R kare çarpı V X'in karesi. Gelelim ikinciye. İkinciye. Şimdi buraya baktığımızda da ne yapacak? Ee, kütlesi altı M Y için çarpı G. K çarpı kesit alanı ne kadar? üç R kare çarpı V X'in, V Y'nin karesi. Şimdi bunlar gitsin. Şunlar gitsin. K'lar gitsin. O zaman şunları da sadeleştirirsek bir bölü iki eşittir V X'in karesi bölü V Y'nin karesi. E bunları da kök içerisine alırsak V X bölü V Y ne yapacaktır? bir bölü kök iki. E bunu da düzenlersek de, yani kök iki ile genişletirsek de kök, kök iki bölü ikiden cevabımız Bursa'dır diyeceğiz. Evet, devam edelim. Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda A noktasından yatay doğrultuda V sıfır hızıyla atılan X cismi T süre sonra B noktasından geçmektedir. Buna göre diyor ki X cismi fırlatıldıktan üç T süre sonra hangi noktadan geçer diyor. Şimdi yatay atışta hatırlamamız gereken yataydaki aldığımız yol her saniyede aynı miktarda alıyor. Şimdi T sürede yatayda aldığımız yol üç birim. T sürede aldığımız yol üç birim. O zaman üç T sürede aldığımız yolda ne kadar olması lazım? dokuz birim olması lazım. üç katı yani. O zaman üç, üç, üçten ne yaptık? dokuz yaptık. Yani bu doğrultuda bir noktada ne yapmamız lazım? Olmamız lazım. Yani, yani ya K ya da N olması gerekiyor. Şimdi devam edelim. Düşeyde aldığımız yol ise T sürede hadi bir, bir bölmeye H kadar diyelim. E, H kadar yol alıyoruz. Şimdi H eşittir beş T kare dedik. Şimdi biz üç T süre sonra nereye geleceğimize bakıyoruz. Yani H üssü diyorum. beş çarpı üç T'nin karesi. Buradan da H üssü eşittir kırk beş T kare yapar. Yani beş T kareye H diyorsak kırk beş T karemizde dokuz H olması gerekiyor. Yani atıldıktan dokuz H yüksekliğine gelmemiz, aşağı düşmemiz gerekiyor. H burası. sekiz H daha gideceğiz. sekiz H daha gidersek eğer nereye geliyoruz? Bu noktaya geliyoruz. O zaman, o zaman ikisinin kesiştiği nokta K noktasıdır diyoruz. Ha bunu kısa yöntemden nasıl yapıyorduk? Hatırlayın. T sürede H kadar alıyorsam ikinci T sürede üç H kadar yol alırım. Daha sonra üçüncü T süre içerisinde de beş H kadar yol alırız. O zaman H, üç H, beş H formülüyle de ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Evet, gelelim altıncı soruya.
Altıncı soruda da hava direncinin önemsenmediği bir ortamda yerden sekiz H kadar yükseklikten bırakılan, işte K noktasında V sıfır hızıyla atılan cisim en fazla H kadar yükselerekten L noktasında çarpmaktadır. Şimdi L noktasında çarptığına göre, yani şuraya L diyelim. L noktasında çarptığına göre diyor ki x bir, x iki nedir diyor. Şimdi burayı alma süresine biz T dersek eğer, yataydaki aldığımız yol sabit hızlıydı. Yani yataydaki hızımıza da V X dersek eğer. Şimdi H kadar yüksekliği T sürede alıyoruz. H eşittir nedir diyeceğim? beş T kare. Şimdi buradan burayı da toplamda yatayda düşeyde ne kadar yol alıyoruz? dokuz H kadar. Yani o zaman dokuz H eşittir beş T üssünün karesi. Şimdi buradan düzenleme yapacak olursak bir bölü dokuz eşittir T kare bölü T üssünün karesi. Her iki tarafı kök içerisine alırsak bir bölü üç eşittir T bölü T üssünden. T üssü dediğimiz üç T yapacak. Yani bizim buradan buraya alma süremizde ne kadar olacaktır? üç T. Şimdi x bir dediğimiz yeri T sürede alıyoruz. Neydi? Sabit hızlı hareketti. x bir eşittir V X çarpı T. x iki eşittir de buraya alma süremizde üç T olduğuna göre V X çarpı üç T. Bunları oranlarsak da bunlar gitti, T'ler gitti. O zaman x bir bölü x ikimiz de ne olacaktır? bir bölü üçtür diyoruz. Yani Bursa'dır. Evet, devam edelim. Yedinci soruya geldik. Şimdi yedinci soruda da bir balonlu sorumuz. Bu sorular da güzel sorulardır. Evet. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda düşey doğrultuda on metre bölü saniye hızla yükselmekte olan balon yerden altmış metre yükseklikteyken balona göre, bu önemli, balona göre bir cisim düşey olaraktan beş metre bölü saniye hızla aşağı fırlatılıyor. Yani tam altmış metre yüksekliğindeyken bir cisim beş metre bölü saniye hızla aşağı doğru fırlatılıyor. Buna göre diyor ki cismin yere çarptığı anda balonun yerden yüksekliği. Şimdi burada bilmemiz gereken, balona göre hızı verildiyse eğer sizin bu cismin yere göre hızını bulmanız gerekiyor. Şimdi yere göre hızını bulurken de balonla aynı doğrultudaysa, aynı yöndeyse toplarsınız, zıt yöndeyse çıkarır ve hangisi daha büyükse o doğrultuda hareket ediyormuş dersiniz. Evet, zıt yönde olduklarına göre o zaman birbirinden çıkaracağız. Yani beş, hangisi daha büyükse o doğrultuda hareket etmiştir, o yönde hareket etmiştir. O zaman beş metre bölü saniye yukarıya doğru hareket etmiş, daha sonra gelmiş yere çarpmıştır diyoruz. Şimdi Öncelikle bu süreyi bulursak eğer bu cismin de yerden ne kadar, balonun da ne kadar yerden yükseldiğini ifade edebiliriz. Önce süreyi bulalım. Şimdi beş metre bölü saniye hızla önce yukarıya çıkacağız maksimum yüksekliğe. Şuradaki süremize T bir diyelim. Şimdi T biri bulurken neydi formülümüz? Son hız eşittir ilk hız, yukarıya doğru yavaşlıyoruz, G çarpı T. Son hızımız sıfır. O zaman ilk hızımız da beş. Şöyle düzenleyelim. beş eşittir on çarpı T'den, hatta T birden. T birimiz kaç yapacaktır? bir bölü iki. beş bölü ondan bir bölü iki geldi. bir bölü iki saniyede yukarıya çıkıyoruz. Şimdi bir bölü iki saniyede yukarı çıkıyorsak o zaman orada aldığımız bir yüksekliği bulalım. Yani şu yüksekliğe de ne diyelim? H diyelim. H eşittir ilk hızsız neydi? bir bölü iki G T kare, yani G'nin yerine on yazarsak beş T kareydi. H eşittir, hatta direkt yazalım on, beş, beş çarpı bir bölü ikinin karesinden o zaman H eşittir beş bölü dört mü geldi? Şimdi beş bölü dört kadar yükseldik. Şimdi ben niye bunu buldum? Şimdi buradan atıldıktan sonra yere düşünceye kadar gelen süreyi bulurken şöyle yapalım. Buradan buraya da aldığımız süreye de T iki diyelim. T iki alırken bu H yüksekliği önemli. Çünkü H artı yerden yüksekliğimiz altmıştı ya, onu kullanacağız. O zaman diyoruz ki H artı altmış eşittir beş çarpı T ikinin karesi deyip şimdi buradaki o T iki süresini bulacağız. H gördüğümüz yere beş bölü dört yazıyoruz. Artı altmış eşittir beş T ikinin karesi. Buradan düzenleme yaparsak kaç yapar? Ee, iki yüz kırk beş bölü dört eşittir beş T kareden. T karemiz kırk dokuz bölü dört gelir. Buradan da kök içerisine alırsak da ne yapacaktır? yedi bölü iki gelecektir. Yani buradan buraya alma süremiz de yedi bölü iki. Yani toplam bu hareket süremize t dersek eğer ne yapacak? T bir artı T iki kadar olacak. Yani bir bölü iki artı yedi bölü ikiden kaç yapacaktır? dört saniye yapacaktır. Şimdi dört saniyede bu cisim ne kadar hareket edecek? dört saniyede. X kadar diyelim. Sabit hızlı hareket yapıyor. X eşittir V çarpı T'den. Yani X eşittir on çarpı dörtten ne kadar daha yükseleceğim? kırk metre. Yerden yüksekliğini soruyor. Burası kırk, burası da altmış olduğuna göre toplarsak yüz metredir diyoruz. Evet. Şimdi gelelim son sorumuza. Evet, son soruda da bakalım.
Sürtünmesiz ortamda H yüksekliğinden düşey aşağı yönlü yirmi metre bölü saniye hızla K cismi altmış metre bölü saniye hızla yere çarpmaktadır. L cismi K cismi fırlatıldıktan iki saniye sonra H yüksekliğinden düşey aşağı yönlü V hızıyla fırlatıldığında cisimler aynı anda yere çarpıyorlar. Buna göre diyor ki L cisminin çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi öncelikle burada bilmemiz gereken şu H yüksekliğini bulmak. H yüksekliğini çünkü aynı yükseklikten bırakılıyoruz ve K, e, L cismi K'nın atıldıktan iki saniye sonra fırlatılıyor ve aynı anda düşüyorlar. Şimdi bunun yere düşme süresine bakarsak neydi formülümüz? Aşağı doğru hızlanıyoruz. Son hız eşittir ilk hız artı G çarpı T. Son hızımız altmış, ilk hızımız yirmi artı on çarpı T'den. T buradan kaç yapar? dört saniye yapar. Şimdi dört saniyede aşağı düşüyorsa eğer bu iki saniye sonra harekete başlayacak. Aynı anda yere düşeceklerine göre o zaman bunun da kaç saniyede yere düşmesi lazım? iki saniyede. iki saniyede yere düşecek. Ee, bir de bu H yüksekliğini bulalım. H yüksekliğini bulurken de ikisi de aynı yükseklikten sonuç olarak e, atılıyorlar. H yüksekliğini bulacak olursak iki saniyede aşağı düşüyoruz. E, H eşittir İlk hız çarpı T artı bir bölü iki G T kare. Yani H eşittir ilk hızımız yirmi. yirmi çarpı kaç saniyede düşüyordu? dört saniyede dört artı bir bölü iki on çarpı dördün karesi. Şimdi burası seksen. Şurası beş çarpı on altı. Yani e, burası seksen olacağına göre yüz altmış metreymiş. Yerden yüksekliği yüz altmış metre. Yani burası da yüz altmış metre. E, H yüksekliğinden kaç saniyede düşüyormuş? iki saniyede H yüksekliğinden düşüyor. Buna göre yere düştüğü hızını soruyordu. Evet, son hızı yani. Son hızını soruyordu. Şimdi gençler bu yolu alırken hatırlayın şuraya H dersek burada alacağımız yol H artı ne kadar olacaktı? on. Şimdi H artı H artı ondan toplam alacağımız yol yüz altmış. iki H eşittir. iki saniye olduğu için H artı H artı on yazdık. Ee, ne yapacak? yüz elli. H dediğimizde kaç yapacak? yetmiş beş. Şimdi bilmemiz gereken şurası yetmiş beş metre, yetmiş beş metre ise şurası da ne yapacaktır? seksen beş metre. Burada bilmemiz gereken yere düştüğümüz hızımız Son saniyedeki aldığımız yolun beş fazlasıydı. Yani seksen beş artı beşten son saniyede aldığım yol seksen beş artı beşten de hangi hızla düşecekmişim? doksan metre bölü saniye diyoruz. Evet. Şimdi burada soru çözümümüz sona erdi. Ee, bunun P D F'sini yorum kısmına size ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Evet, kolay gelsin. Diğer videoda görüşmek üzere.